Elektrolizör yatırımında Avrupa istediği birim üretim maliyetlerine henüz ulaşabilmiş ve fizibilitelerini sağlamış değil. Hidrojen e, ile ilgili özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında aslında e, Rusya'dan alınan e, doğalgazın e, kesilmesi e, sonrasında önemli bir dönüşüm ve hareket oldu. E, burada Uzak Doğu'da özellikle Çin'in bu alanda çok ciddi teknolojik atılım yaptığını biliyoruz. E, gerçekten çok büyük elektrolizör imalat kapasitesine sahipler. Teknolojik olarak ileri. Avrupa'da burada elektrolizör imalatı açısından öncelikle e, Çin'le rekabet etmeye çalışıyor. Fakat e, öte yandan da bu elektrolizörleri alıp hidrojen yatırımları yapılması lazım. Şunu görüyoruz, elektrolizör yatırımında Avrupa istediği e, birim mali, e, imalat, üretim maliyetlerine henüz ulaşabilmiş ve fizibilitelerini sağlamış değil. E, dolayısıyla da bununla ilgili çalışmalar hala devam ediyor. Bunların gerçekleşmesi için de tabii önemli teşvik uygulamaları ve e, ucuzlat, yani teknolojiyi ucuzlatmak, yatırımı ucuzlatacak e, destek mekanizmalarının olması gerekir. Şu anda Avrupa Birliği'nden beklenti Avrupa'daki yatırımcılar açısından bu yönde. Ülkemizde de TEMMAK özelinde ve çeşitli sanayi kuruluşlarımız, Aspilsan dahil bu alanda çalışıyorlar. Ee, akademik düzeyin ötesinde ürün geliştirmeye, elektrolizör geliştirmeye yönelik çalışmalar var ama henüz hidrojen üretimini e, yapacak, yani bir rüzgar santralına, güneş santralına yatırım yapar seviyede bir hidro, elektrolizör yatırımını e, şu an erken görüyoruz diyebilirim.